Herkese merhaba arkadaşlar. Enerji bir giriş oldu biliyorum. Tarih sınav odaklı full tekrar videosuyla programımızda yer almıyordu aslında ama yorumları şöyle bir boş vaktimde şöyle bir yorumlara bakayım dedim. İşte full tekrar isteyen arkadaşlar vardı. 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu, 5 oldu derken şöyle bir anda bir ışık yandı ve tarih sınav odaklı full tekrar atmaya karar verdim. Neden biliyor musunuz? Şu anahtar kelimelerle bir net bile kazansanız benim için gerçekten çok mutlu mutlu olucu bir haber olacak arkadaşlar. Tarih sınav odaklı full tekrarımızı da yapalım da hem bizim içimiz rahatlasın hem belki anahtar kelimelerle birkaç net daha kazanabilirsek ne mutlu bize. Tarihi bitirmeye çalışan arkadaşlar olduğunu biliyorum. Önce o çalma listesindeki videoları bitirmeye ellerinden geldiğince çalışsınlar. Bitiren arkadaşlar da bu videoları izleyebilirler. 3 videoda bitireceğim. Pazartesi, salı ve çarşamba olarak 3 videoda atacağım. Tarih sınav odaklı full tekrar. Haydi başlayalım. Arkadaşlar madde madde gittiğime bakmayın. Önemli değil rakamlar. Ben direktman sınav odaklı sadece çıkabilecek en başından, bakın çalma listemizde de en başından itibaren başlıyorum. Şimdi tarih nedir? Bunlardan bahsetmeyeceğim. Bunlar sınavda çıkarsa zaten yapacaksınız. Çalma listemizde onları işledim. Direktman sınav odaklı başlıyoruz. Haydi arkadaşlar. Olay biliyorsunuz ÖSYM olay ve olguyu karıştırmanızı biliyor. Olay bir kere yaşanan olaydır arkadaşlar. Bakın bir kere yaşanır. Malazgirt Savaşı tarihte bir kere yaşanır. Peki olgu tekrarlanabilir arkadaşlar. Olayla olgunun farkını isteyebilir. ÖSYM dikkat. Anadolu'nun Türkleşmesi bir olgudur. Yani olaydan dolayı olgu olmuştur. Tekrarlanabilme şansı az da olsa vardır. Arasındaki fark budur. Yıldız attığıma bakmayın. Bundan sonrakileri yıldız atmayacağım. Çünkü bunların hepsi yıldızlı yer. Haydi devam. Tarama neydi arkadaşlar? Kaynak, tasnif, sınıflandırma, tahlil, çözümleme, tenkit, eleştiri, terkip, sentez arkadaşlar. 3 sene önceki sınavda direkt tenkit diye soru geldi. Bilginin güvenilirliğini sordu ve tenkiti istedi arkadaşlar. Eleştiri bilgi kaynağının güvenilirliği demektir. Unutma. Tarihi zamana göre ayıralım. İlk çağ bu örnek arkadaşlar. İlk çağ. Mekana göre Asya tarihi, Anadolu tarihi, konuya göre dinler tarihi, hukuk tarihi diye ayırabiliriz. Soru gelirse şaşırmayalım buradan. Türklerin kullandığı takvimler. 12 hayvanlı Türk takvimi güneş yılı esas, hicri takvim, ay yılı esas, tek takvim, hicri takvim. Celali takvim güneş, Rumi takvim güneş, miladı takvim güneş. Attım yıldız, çok önemli. Yıldız atmayacağım dedim ama dayanamıyorum çünkü çok önemli yerler. Haydi devam. Arkeoloji, kazı bilimi, kronoloji, sıralama, filoloji, dil, epigrafya, kitabe, nümizmatik, para, bankamatikten aklına gelsin. Sınavda gelirse şaşırma. Sosyal bilimler 2 özellikle. Paleografya, yazı bilimi, antropoloji, ırk bilimi, heraldik, arma bilimi arkadaşlar. İlk çağ yazının icadıyla, kavimler göçüyle Kadarki sürece ilk çağ. Orta çağ, kavimler göçü, İstanbul'un fethi. Yeni çağ, İstanbul fethi, Fransız İhtilali. Yakın çağ, Fransız İhtilali'nden günümüze kadar olan yer arkadaşlar. Paleolitik eski yontma taş demek. Mezolitik orta taş, Neolitik cilalı taş arkadaşlar. Şu tanımları mutlaka bileceğiz. Maden devri bakır, tunç ve demir olarak 3'e ayrılıyordu. Mezopotamya uygarlığı ilk çağ arkadaşlar. Şöyle tutalım. Evet, düzelttim. Sümerler. Yıldızı attım. Dayanamıyorum yıldızı, Allah Allah. Mezopotamya uygarlığı. Şehir devletlerine site denir. Zikkurat adlı tapınakları var. Yazıyı bulanlardır. Urgakina ilk yazılı kanun. Ay yılı esaslı takvimi Sümerler yaptı. Hızlı geçiyorum tekrar olduğu için. Eğer buralarda eksiksen mutlaka çalma listesinde bu konulara dön. 9-10 dakikanı ayır arkadaşlar. Ayrıntılı şekliyle var. Babiller, Hammurabi, Adaletin Kralı, dişe diş, kana kan, Asurlular, Karun pazarları, ticaret kolonileri olursan Asurlular gelecek aklına. Akatlar ilk düzenli ordu, tarihin ilk düzenli ordusu ve ilk imparatorluğu Akatlar. Anadolu uygarlığı arkadaşlar, şöyle kağıdı düzelttim. Hititler ilk yazılı anlaşma Mısır ile Kadeş Anlaşması. Bin Tanrı ili ve Pankuş, çok tanrıya inandıkları için Pankuş meclisleri var ve anal yıllıkları önemli, sınavda gelebilir. Frikler, Gordios kurucu, Kibele, Gordion kurucu, Kibele'de tanrıçaları var arkadaşlar. Devam, Urartulara geçtim. Tuşba başkent, Haldiye savaş tanrısı diyorlar. Lidyalılar başkent Sardes, kral yolu ve parayı bulanlardır. İyonyalılar İzmir çevresi, Efes, Milet ve Foça arkadaşlar. Mısır uygarlığı Nom şehir devletleri vardır. Nom şehir devletleri. Kadeş Barış Anlaşması Hititlerle imzaladı. Hieroglif resim yazısı unutma. Hint uygarlığı kas sistemi çok önemli arkadaşlar. Gelirse böyle gelir. Çin uygarlığı İpek Yolu ve Çin Seddi. İran uygarlığı Medler ve Persler hakim öncelikle. Şak gözü, şak kulağı tabirleri İran uygarlığı için önemli. Fenikeliler Akdeniz ticaret kolonileri görürsen çok büyük ihtimal Fenikelilerdir cevap. 22 harf Fenike alfabesi önemli. Ege ve eski Yunan, Girit, Miken ve eski Yunan uygarlıkları, İskender Makedon İmparatorluğu, Helen Birliği, Asya Seferi, Roma İmparatorluğu, Krallık Devri, Cumhuriyet Dönemi ve İmparatorluk Dönemi olarak 3'e ayrılıyor. Geçtim ikinci kağıda. Çok hızlıyım, çok hızlıyım. Bizans'a bakalım. Ayasofya Kilisesi önemli arkadaşlar. Kağıdı şöyle düzelteyim. Valilerine tekfur deniyor arkadaşlar. Anaf Orta Asya en eski kültür merkezi. Andronova Türklerin atalarının yaşadığı kültür merkezi. Togor Orta Asya'nın en gelişmiş kültür merkezi. Afanasyova en eski Türk kültür merkezi. Karasuk demirin ilk işlendiği yer. Keltamina yerleşik yaşamın görüldüğü ilk yerdir arkadaşlar. İskitler, Sakalar. Bilinen ilk Türk boyu Alper Tunga en büyük hükümdarı. Bozkır'ın kuyumcuları lakapları vardır. Direkt soru olarak gelebilir. Özellikle sosyal bilimler 2 sözel arkadaşlar dikkat. Asya Hun Devleti, Büyük Hun Devleti de denir.
Kurucu Teoman, en büyük hükümdar Metehan. İlk defa siyasi birlik, vatan sevgisi, ilk defa askeriye onlu sistemi bulan Asya Hun Devleti'nde Metehan'dır, unutma. Kavimler göçü 375 büyük göç demek. Roma İmparatorluğu ikiye ayrıldı sonuçlarında Avrupa Hun Devleti kuruldu. Hristiyanlık yayıldı. İlk çağ kapandı, Orta Çağ başladı. Kavimler göçü. Avrupa Hun Devleti kurucu Balamir, Atilla en büyük hükümdar, Roma'ya kadar gelecek cesur kavimlerin efendisi ve Tanrı'nın kamçısı lakabı var arkadaşlar. Devam. Avarlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti. Sosyal bilimler 2 dikkat. Uzlar Bizans'ta ücretli askerlik yaptılar. Peçenekler Malazgirt Savaşı'nda taraf değiştirdi ve Selçukları kazandırdı. Direkt soru olarak gelmişti 3 sene önce. Macarlar Türkoloji Enstitüsü Atilla'lı soyuna dayanırdıklarını belirtirler. Bulgarlar Tuna ve İtil olarak ikiye ayrıldılar. Hazarlar Museviliği kabul eden ilk ve tek Türk devleti. Kürk yolu barış çağı denir bu döneme ve direkt soru olarak geldi 4 sene önceki sınavda. Köktürkler Türk adıyla kurulan ilk devlet, kurucu Bumin Kağan, en parlak zamanı Mugan Kağan zamanı Doğu ve Batı olarak ikiye ayrıldı. Kutluklar Kutluk Kağan, Vezir Tonyuk dönemi var. Apotarkan deniyor Kutluklarda Vezir Tonyukuk dönemi, şöyle attım. Uygurlar Kutluk Bilge Kül Kağan kurucu. Bögü Kağan Maniheizmi kabul ediyor. Yerleşik yaşama geçiyorlar. Şehirlerine balık Gele denir. İlk defa kütüphane Uygurlar kuruyor. İlk kağıt para çağ parası Uygurlarda basılıyor. Kırgızlar Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk devleti. Manas destanı önemli Kırgızların. Devam. Karluklar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu sorusu gelirse sözel bilimler veya sosyal bilimler bir de TYT'de çıkacağını düşünmüyorum. Karluklar cevap. Talas Savaşı'nda Abbasileri destekledi. Cengiz Han'a itaat eden ilk Müslüman Türk topluluğu Karluklar. Hicrete geçtim arkadaşlar şöyle bir. Hz. Muhammed Mekke'den Medine'ye göç yapmasını düzeltirim, özür dilerim. Hicret denir. Medine'ye İslam devleti kuruluyor. Mekke'den Medine'ye geçene muhacir, Medineli Müslümanlara ensar, Medine Sözleşmesi yaparak anlaşma yapıyorlar o bölgede arkadaşlar. Bedir Savaşı ilk savaştır arkadaşlar. Hz. Muhammed'imizin Mekke ve Medine arasında geçiyor. Uhud Savaşı yaralandığı savaşta direkt soru olarak gelebilir. Hendek Savaşı kazanılan bir savaştır. Hendek kurarak daha ayrıntılı şekilde çalma listesinde mevcut. Direkt anahtar kelimelerle gidiyoruz. Hudeybiye Barışı Mekke ve Medine arasında Müslümanlara hac izni veriliyor arkadaşlar ve 10 yıl anlaşma yapılıyor Hudeybiye Barışı'yla. Heyber'in fethi ticaret için çok önemli bir yer Heyber ve alınıyor. Mute Seferi Bizans ile ilk savaş ve Hz. Muhammed'imizin veda hutbesi vardı. Unutma veda hutbesini arkadaşlar. Haydi devama arkadaşlar. Şöyle düzelttim. 4 halife. Hz. Ebu Bekir Kur'an-ı Kerim kitap oldu. Soru gelirse Hz. Ebu Bekir'den Kur'an-ı Kerim'in kitap olması mutlaka gelir.
Ridde savaşları yalancı peygamberlerle yaptı. Hazreti Ömer yıldız attım. Yermük Savaşı Suriye alındı. Kadisiye Savaşı Irak alındı. Nihavend Savaşı İran alındı. Kahire yakınlarında Fustat şehri kuruldu arkadaşlar. Teşkilatlanma dönemi Hazreti Ömer döneminde Beytülmal ilk hazine olarak oluşturuldu arkadaşlar. Hazine, devlet hazinesi. Askeri ikta sistemine geçildi. Askeri posta teşkilatı, mahkemeler kuruldu ve Hicri takvim Hazreti Ömer döneminde, İnşallah soru gelir de kaçırmayız bu sene. Hazreti Osman Zatüs Savaşı Doğu Roma ile ilk deniz savaşı Zatüs Savaşı. Kur'an-ı Kerim Hazreti Osman döneminde çoğaltılıyor. Hazreti Ali Cemel vakası deve olayı arkadaşlar. Sıffin Savaşı Muaviye ile Hazreti Ali arasında, Hakeme heyeti Hazreti Ali döneminde, Allah'ın aslanı ve Haydari Kemer lakabı var arkadaşlar. Devam Emevilere geçtim. Kurucu Muaviye, Yezid'in oğlu halife oluyor. Yezid oğlu, düzeltiyorum özür dilerim. Muaviye'nin oğlu Yezid halife oluyor. Kerbela olayı bu dönemde olup Hazreti Hüseyin şehit edilecek. Endelüs İspanya'yı alacak arkadaşlar Emeviler. Dağılma sürecinde de Tefaife Mülük küçük şehirler kurulacak. Devam arkadaşlar Abbasiler. Ebu'l Abbas kurucu, Çinliler ile Talas Savaşı yaptılar. En parlak dönemi Harun Reşit zamanıdır. Beytül Hikme ilim merkezi Abbasiler döneminde. Avasım Türkler yerleştiriyor bu bölgede, koruma şehirleri Türklerin askeriyetinden yararlanıyorlar. Talas Savaşı Çin ile Abbasi arasında 751 yılında. Semerkant şehirlerin şahı Semerkant. Buhara İslam'ın Roma'sı. Kaşgar'da ışıldayan inci Semerkant direkt soru olarak geldi, bilginiz olsun. Türklerin İslamiyet'i kabul etmesi Talas Savaşı'ndan sonra başlıyor. Karahanlılar Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti kimdir? Karahanlılar. Kurucu Külbilge Kadirhan, Saltuk Buğrahan İslamiyet'e geçti Saltuk Buğrahan zamanında. Türk İslam Medresesi Semerkant Medresesi açılıyor. Ribat Kervansaray demek ilk Türk İslam yazılı edebi eserlerde Karahanlılar döneminde verilecek. Geçtim Gazneliler. Gazneli Mahmut Sultan ünvanını ilk kullanan Saltana Gazneli Mahmut'tur Sultan ünvanı. Hindistan'a seferler yapıyor. Biruni için sarayımın en kıymetli hazinesi diyor. Devam Büyük Selçuklu Devleti 1040 Dandanakan Savaşı ile İran'da kuruluyor. Kurucu Tuğrul Bey. Pasinler Savaşı ilk Selçuklu Bizans Savaşı nedir? Pasinler Savaşı. Tuğrul Bey Doğu ve Batı'nın hükümdarı lakabı var. Sultan Alparslan'ın fetihlerin babası lakabı. İslam ülkeleri sultanı Ani'yi aldı. En meşhur anı. Bundan sonra çok ünleniyor. Ani'yi aldıktan sonra Malazgirt Savaşı'nı biliyorsunuz. Anadolu'nun kapısı Türklere açılıyor arkadaşlar. Devam. Mısır'da kurulanlara bakalım. Tolunoğulları. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti direkt soru olarak gelebilir. Tolunoğulları. Akşitler kurucu Muhammed bin Togaç düzeltiyorum. Hicaz'a sahip ilk Türk İslam Akşitler. Eyyubiler Salahaddin Eyyubi Hıttin Savaşı Haçlıları yendi ve Kudüs'ü aldı. Memlükler başarılı komutan da başa geçebilir arkadaşlar. Değişiklik burada. Halifelik Memlüklere geçti. Ankalut ve Elbistan Moğolları yenen ilk devlet arkadaşlar. Ankalut.
Ve Elbistan savaşlarıyla Moğolları yendi. Mercidabık ve Ridaniye savaşıyla Osmanlı yenilip artık yıkılış sürecine girecek. Arkadaşlar güzel bir tekrar videosu. Bakın anahtar kelimelere çok dikkat edelim. Direktman sınavda çıkabilecek anahtar kelimelerle yakalamaya çalıştık. Devam edeceğiz. Yarın bir 50 madde daha gelecek. Son günde 60-70 maddeyle bitiriyor olacak. Sizleri seviyoruz. Abone olmadıysanız kanalımıza abone olarak bizlere destek vermeyi unutmayın. Az bir süre kaldı. Şu tarihi fullleyelim arkadaşlar. Haydi başarılar.